Bir villanızın olmasını ister misiniz? Günün yorgunluğunu muhteşem bir şehir manzarası karşısında atmak ister misiniz? Cevabınız evetse Asenya Konakları sizleri bekliyor. Buyurun Show House'da misafirimiz olun, site içinde yapacağımız küçük turumuzla yeni hayatınızı seçelim. Geniş bahçeleri, kapalı garajları ve muhteşem mimarisiyle Asenya sizi bekliyor. Hem de eski evinizi değerlendirmek istediğiniz arsanızı da peşinattan sayalım, siz söyleyin, ödeme planınızı sizin istediğiniz gibi hazırlayalım. Tabii on beş yıla kadar bankasız, kefilsiz vade imkanından, Türk koçanından bahsetmiyoruz bile. Daha bahsetmediğimiz neler mi var? Danışmanlarımız Asenyaları sizlere anlatmak için gelmenizi bekliyor. Hadi yeni bir ev almayın. Asenya Konakları'nda herkesin kıskanacağı bir hayata yatırım yapın.
Mutlu günler diliyorum sevgili A S T V izleyiciler. Yine Emlak Dünyası'nda sizlerle birlikteyiz. Güzel güne birlikte başladık bugün. E, Dengiz Kürşat yine bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Dengiz Bey.
Merhabalar. Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Yani şımarmanızı istemiyorum ama bunu itiraf etmek istiyorum <laughs> artık.
Hayırdır? Hayır ola inşallah.
Aa, diyorum bugün kalkıyorum.
<laughs>
Bugün programda Dengiz Bey var. Onunla birlikte gerçekten pozitif e, bir gün geçiririm daha yüzünüzü görmeden.
Evet. Sağ olun.
Yüzünüzü gördükten sonra akşama kadar o kim ne söylerse söylesin.
Teveccühünüz. Çok naziksiniz. Harika.
<laughs> Mükemmel bir gün geçiriyorum.
<laughs> Hislerimiz karşılıklı. Sağ olun. Allah razı olsun.
Bunu gerçekten samimiyetle söylüyorum.
<laughs> Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hakikaten çok pozitif bir insansınız.
Çok naziksiniz.
Yani her şeyi olumluya çevirme yeteneğiniz müthiş.
Öyle olmaya çalışıyorum. Hayata bakışımı o yönde kurmaya çalışıyorum.
Müthiş. Evet.
İnanın daha iyi oluyor bence.
Süpersiniz yani. Ben de sizden öğreneceğim.
İnsanın hayat kalitesi yükseliyor.
Evet, inşallah e, ben de öyle olacağım.
Ben öyle olmaya çalışıyorum yani. Olursa. Siz de öylesiniz.
Sizin. <laughs>
Siz de öylesiniz. Hislerimiz karşılıklı. Sağ olunuz. Çok mersi.
Ben çok fazla gülüyorum sadece.
Evet, o da çok iyi. Çok iyi. O da pozitif.
Evet, ne var ne yok?
Evet.
Nasıl bir hafta geçirdiniz? Bir haftadan sonra
Gayet güzeldi. Gayet güzeldi, iyiydi. Gayet iyiydi.
yine yoğundunuz.
Yoğunduk Allah'a şükür. Dediğim gibi sezonun e, artık en heyecanlı zamanları bunlar. Ev alım satma sezonu. E, en güzel zamanları, en yoğun olduğumuz zamanlara başladık.
Evet.
E, Aralık ayının, Ocak ayının, e, hatta Şubat'ın e, durgunluğundan sonra en e, güzel zamanlar bizler için bunlar. İnşallah hayırlısıyla Haziran'a, Temmuz'a kadar iyi değerlendiririz.
E peki o durgun dönemlerinizde ne yapıyorsunuz?
Ondan sonra da
Ben sizi yine yoğun, çünkü siz yine yoğunsunuz durgun dönemlerinizde de yani Bu, kolay değil bulmak.
durgun.
Neler yapıyorsunuz?
Şimdi durgun dönemlerde aslında yani durgun demek sıfır demek değil hiçbir zaman. Önce onun altını çizmek lazım. Yani durgun demek sıfır, hiç iş yok, öyle bir şey yok. Ama ve lakin e, gayrimenkul alım sezon sezon etkisi dediğimiz olay var. Sezon etkisi e, düz bir çizgiyle insanlar gayrimenkul almıyorlar. Belli çıkışlar var, belli inişler var, belli çıkışlar var, belli inişler var. Bunlar da dış faktörlerden, dış etkenlerden tetikleniyorlar. Yani dediğim gibi şimdi evlilik sezonu olduğu için insanlar e, haldır haldır evlilik hazırlıklarına giriyorlar. İşte evini alacak, mobilyasını alacak, perdesini alacak vesaire. O yüzden ona bir zamana ihtiyacı var. Şimdi alıyorlar. Ama önümüzdeki Haziran, Temmuz, Ağustos'tan sonra özellikle Ağustos ayına girdiğimizde insanlarımızın genel tatil eğilimi dikkat ederseniz Ağustos ayının başındadır.
Evet.
bir on beş Ağustos. O dönemler tamamen böyle durgun geçen sezonlardır.
Evet.
Ağustos ayı geçer, Eylül gelir. Eylül'ün on beşine kadar okullar açılır, on beş yirmisi gibi. Sonra yine e, bir sezon vardır. Gayrimenkul alım sezonu. Yani insanlar her şeyini temizler, işte okullar açılmıştır, çocuklar kıyafetlerini aldı, okula başladı vesaire. Ta ki e, Aralık ortasına kadar e, olan bir sezon var. Aralık, Aralık ortasında da Christmas, işte yeni yıl vesaire yine bir durgunluk girer.
Yılbaşı.
Aralık ortasına kadar olan sezonda şöyle bir sıkıntı oluyor. İnsanlar devamlı hediyeler alıyorlar. Yılbaşı hediyeleri, Christmas hediyeleri vesaire. Dolayısıyla ceplerinden ciddi bir miktar para çıkmış oluyor. Her ne kadar yıl, yıl sonu on üçüncü maaş da devreye girmiş olsa, Ocak ayı içerisinde insanlarımız ödedikleri paraları bir şekilde tekrar toparlama eğilimine giriyorlar. Ta ki Şubat'a kadar işte kıştır vesairedir tekrar Mart'ı buluyoruz.
Evet. Yani zaten planlarında bir ev almak varsa bile bunu bu etkenlerden dolayı ileriki günlere erteleyebiliyorlar.
Evet. Erteleyebiliyorlar. Bir de şöyle tabii dış etkenler hep bunlar. Ee, mesela yazın çok sıcak oluyor. Ocak Şubat aylarında da hatta Mart'ın da bildiğiniz gibi geçen hafta. Mart'ın da ilk haftası çok soğuk oluyor. Soğuk geçtiği anda hafif böyle bir bahar geldi, güneş çıkmaya başladığı anda insanlarımız tekrar e, alım fikrini kafalarına koyuyorlar.
Evet. Evet.
Kimse yağmurda, çamurda, hatta geçen hafta kar yağdı. Kar altında çıkıp da gayrimenkul almaz.
Arama.
Öyle bir şey yok.
Evet.
Dolayısıyla bu sezon etkisi var. Ha biz ne yapıyoruz bu dönemlerde? Biz bunları tabii yıllardır tecrübe ettik. Biliyoruz ne zamanın yüksek sezon, ne zamanın e, alçak sezon olduğunu.
Hı hı.
Alçak sezonlarda da bizim kendi gayrimenkul danışmanlarımızın eğitimlerini tazeleme olsun. Herhangi bir teknolojik yenilik varsa onların aktarımı olsun. İşte yasal yenilikler vesaire bunların tartışılması olsun. Geçmiş dönemin performansının değerlendirmesi olsun. Yani biz de kendi öve ödevlerimizi yapıyoruz durgun sezon içerisinde.
Ne yaptınız peki bu dönemde?
Tam bu bahsettiklerimin hepsini yaptık.
Hesap. Evet, eğitimdeydi. Bir, bir e, sizle birlikte çalışan bir arkadaşım eğitimdeydi.
Tabii eğitimdeydik. Evet. Evet. Üç arkadaşımız eğitimdeydi.
Evet,
İstanbul'da eğitimdelerdi.
bir tanesi sanıyorum ben.
İki farklı eğitime katıldılar o yüzden. Toplamda üç arkadaşımız eğitime gitti. Bir başka arkadaşımız yolda eğitime gidiyor. Yani e, eğitim.
Peki bir şey sorayım size.
Buyurun.
Lütfen lafınızı unutmayın. Çok affedersiniz kestim de ama unutacağım sonra sormazsam.
Estağfurullah. Tabii.
Peki siz e, E, kendi bünyenize kattığınız insanları donanımlıyorsunuz. Yani belli bir e, şeye, eğitim düzeyine getiriyorsunuz.
Evet.
Donanım veriyorsunuz ona.
Evet.
Size daha iyi hizmet vermesi için ki onun onun için çok daha,
Bize değil, hizmet, e, hizmet sunduğumuz müşterilerimize.
evet, ki kendisi için çok daha verimli bir durum bu.
Evet.
Eğit, aldığı her ne eğitim olursa olsun eğitim her şartta geçerlidir.
Doğru. Doğru.
Peki bu insanlarla e, eğitimi verdikten sonra ya sizi bırakıp giderse onu nasıl hallediyorsunuz? Nasıl çözüyorsunuz?
Vallahi bizi bırakıp giderse burada biz kendimizde hata ararız. Demek ki biz iyi bir iş ortamı kuramamışız. Demek ki biz iyi bir işveren olamamışız ki bu insanlar bizden daha iyi bir fırsat bulup gitmiş gözüyle bakıyorum ben. Orada hatayı kendimde ararım.
Hı hı.
Ee, değerli gayrimenkul danışmanlarımız bizim için çok, yani bizim için en büyük varlığımız gayrimenkul danışmanlarımız. Gayrimenkul danışmanı dediğimiz bizimle birlikte çalışan, bu sektöre gönül vermiş, bu sektörde tecrübe kazanmış, para kazanmış arkadaşlarımızdır. Biz bunları kaybettiğimiz ortamda tabii ki şirketimizden e, bir parça kopmuş gibi oluyor. Yani bir uzvumuzu kaybetmiş kadar oluyoruz. Ben burada hatayı kendimde ararım. Yani demek ki biz iyi bir yönetim gösterememişiz. İyi ki iyi bir e, donanım sağlayamamışız da bu insanları kaybetmişizdir diye düşünüyorum.
Evet.
Tabii ki herkes de bu sektörde başarılı olacak diye bir şey yok. Yani kimse tabiri caizse annesinin karnından e, gayrimenkul danışmanı olarak doğmuyor. Ama belli bir aşamaya gelmiş olan gayrimenkul danışmanını kaybetmek de o kadar bizim için acı. İnsanlar hep şey der işte, bir yerde çalışıyorum, hayatım, kaderim, patronun iki dudağı arasında. Aslında tam tersi. Hiçbir e, şirket sahibi iyi performans gösteren e, bir personelini kaybetmeye istemez.
Kesinlikle.
Bunu yani böyle bir şey yoktur. Çünkü otomatik para kaybeder demektir. Düşünün. Onun yerine yeni birisini bulacaksınız. Yeni birisini eğiteceksiniz. Ondan verim almaya başlayacaksınız. Alacaksınız, alacaksınız. E, diğerinin seviyesine getireceksiniz. Bu zaman para kayıptır.
Evet, ama sizin öyle bir ortamınız var ki siz sanırım birbirinize kenetli halka içerisinde ve o sevgi çemberi içerisindesiniz.
Anlatabiliyor muyum?
Yani şimdi bunu sordum size ama bir de düşündüğümde s- bildiklerimi e, size karşı sevgi ve sempati duyuyorlar.
Evet. Şimdi Ülke Hanım,
Bu da bir ayrıcalık.
bizim çok farklı bir sistemimiz var. Bizim sistemimiz, RE/MAX sistemi, bu kırk yıllık bir sistem. Amerika'daki neyse bizdeki de birebir aynı. Birebir aynı. Hiçbir fark yok. Noktası virgülüne kadar aynı. Bizde kimse RE/MAX'ta çalışmıyor. Bizde herkes RE/MAX'la çalışıyor.
Enteresan. Öğreneceğim çok şey var.
Evet, RE/MAX'la çalışıyor bizde herkes. Ne demektir bu? Bizim arkadaşlarımızın tamamı kendileri e, RE/MAX'a hizmet satıyorlar gözüyle biz bakarız. Onların belli bir değerleri, kıymetleri var, kıymetli bir zamanları var. Bu zamanlarından bize hizmet satıyorlar. Biz ve müşterilerimize.
Bu hizmetin karşılığını da alıyorlar.
Bravo.
Anlatabiliyor muyum? Biz bu açıyla bakarız. Hiç kimse Remax'ta çalışmıyor. Bakın bütün benim gayrimenkul danışmanlarıma sorun. Bizde şey de yoktur.
Evet.
İşte saat onda neredeydin? Saat bir buçukta neredeydin? ikide öyle bir şey yoktur. Biz ay sonu performans değerlemelerinde bulunuruz.
Ama bu çok daha etkili.
Deriz ki tabii hedefimiz buydu. Sizin kendi kapasitenize göre saygılı çalışanım, sizin yapmanız gereken buydu. Bunu yaptık veya yapamadık. Yaptıysak harika. Neredeydin? Nasıl yaptın? Kiminle yaptın? Ben hiç sormam. Beni ilgilendirmez.
Beni ilgilendirmez.
Beni ilgilendirmez. Ama yapamadıysa yine o zaman sorgularım. Acaba bizde bir eksiklik mi var?